Herkese merhabalar. Epeydir görüşemiyoruz. Yağmurlu bir Samsun günündeyiz. Bugün biraz soru cevap şeklinde ilerlemeye karar verdik. Kısa kısa bilgilendirmeler yapacağız. Tabii ki oyunlaştırmak işe yarar. Özellikle de küçük yaş grubu çocuklarda onunla birlikte banyoya giderek aynı anda diş fırçalamak, kum saati gibi aparatlar kullanarak fırçalama süresini ayarlamaya çalışmak, çeşitli aplikasyonları telefonlarımıza yükleyerek diş fırçalamayı oyun tadında ilerletmek çok işe yarayabilir. Bu bazı sabahlarda olabilir ender de olsa ama sabah fırçalaması bizim için çok kıymetli. En az gece fırçalaması kadar. Çünkü ağzımızdaki bütün toksik artıkların ağızda olduğu zaman sabah fırçalama alışkanlığını kazandırmak adına günde iki kez kuralını ertelememek lazım. O yüzden mutlaka sabah da dişlerimizi fırçalıyoruz. Verebilir. Minemizde hassasiyetler oluşur ve dişimiz normal beslenme sırasında bile sızlamaya başlayabilir. O yüzden peş peşe sıcak ve soğuk yememek gerekir. Aynı şey bu konuda da geçerli. Çok aşırı soğuk gıdalar dişlerimizin sızlamasına, diş etlerimizin zarar görmesine sebep olabilir. Kontrollü gitmek gerekir. Bir dondurma yedikten sonra su içmek bu anlamda çok doğru bir yaklaşımdır. Buz zaten çiğnemememiz gerekir. Kuru meyveler tabii ki atıştırmalık olacaksa tercih ettiğimiz gıdalar, e, paketli ürünler yerine, ama bunların da yeme şekli bizim için çok kıymetli. Yeme saati çok kıymetli. Ara öğün olarak tüketeceksek belli bir sürede tüketip bittikten sonra mutlaka dişlerimizi fırçalamamız gerekir. Çünkü kuru meyveler üzüm gibi, erik gibi, kayısı gibi dişlerimizin üzerine yapışabilir ve onları çıkartmak çok zor olur. Elbette etkiler. Ne yazık ki şu anda anne babalarımızla konuştuğumda en çok duyduğum şey, hocam biz çok korkuyoruz, çocuğumuz korkmasın diye size geldik. Ve hepsinin yaşanmış çok olumsuz çocukluk tecrübeleri var. Biz de bu tecrübeleri küçük çocuklara yaşatmamak için zaten buradayız. İlk diş hekimi muayenesinde, ilk diş hekimi tedavisinde her şey yolunda gittiğinde, çocuk mutlu bir şekilde kliniğimizden ayrıldığında ömür boyu onun aklında diş hekimi korkusu yerleşmemiş olacaktır.